Öğretmenim, siz dersleri çok eğlenceli hale getiriyorsunuz.
Sizinle öğrenmek çok güzel. İyi ki öğretmenimizsiniz.
Bana her zaman inandığınız için çok teşekkür ederim öğretmenim.
Hatalarımızı bile güzelce anlatıyorsunuz. İyi ki varsınız canım öğretmenim.
Öğretmenim, sizin sayenizde okumayı çok sevdim.
Yanımızda olduğunuzu bilmek bize güç veriyor.
Bize hep sabırla yaklaştığınız için çok mutluyum.
Öğretmenim, sizin gibi bir öğretmenim olduğu için çok şanslıyım.
Öğrettikleriniz hayatım boyunca hep aklımda kalacak.
Öğretmenim, sizi çok seviyoruz çünkü bizi hiç yalnız bırakmıyorsunuz.
Yaptığınız her şey için size minnettarım öğretmenim.
Her gün yüzünüzdeki gülümsemeyle bizi mutlu ediyorsunuz.
Sınıfa girdiğinizde her şey daha güzel oluyor.
Bizi her zaman cesaretlendirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Öğretmenim, sizinle kocaman bir aile gibiyiz. Gününüz kutlu olsun.
Bize güvenmeniz kendinize güvenmeniz sağlıyor.
Öğretmenim, sizin anlattığınız her ders bizim için daha kolay anlaşılıyor. Sizi çok seviyorum. Kalbimize dokunan en güzel öğretmen sizsiniz.
Sizin sayenizde okula gelmeyi çok seviyorum.
Öğretmenim, bizi hep desteklediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir şey başarınca sizinle gururunu paylaşmak çok güzel.
Sınıfımızı çok güzel yönettiğiniz için size hayranım.
Bizi sevdiğinizi hissediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Bir öğretmenim bize hep iyi olmayı ve doğruyu öğretiyorsunuz. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, yanımızda olduğunuz için kendimi güvende hissediyorum.
Sizinle büyüdüğüm için çok mutluyum öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, bize öğrettiğiniz her şey hayatımızda çok işe yarıyor.
Öğretmenim, sizinle çalışmak her zaman çok eğlenceli. İyi ki varsınız öğretmenim. Sizi çok ama çok seviyorum.
İyi ki varsınız.